Betta Can. Arkadaşlar bana şöyle bir hediye göndermişler. Şimdi bunları sizlerin huzurunda açıyorum. Yılan yükselen yayıncısı. Türkiye'nin yükselen yayıncısı Çağrı Ergün. Bu ne? Oyunun yıldızları. Oy. Yapmayın bak. Yapmayın bu şaka olsa gerek. Hayır ya. Oy. Oy. Hayır ya. Ya kanka. Bu ne Kırılmış kanka? Kanka bu ne ya? Bir tane ödül alacaktım. Onda kimin gözü kaldıysa adam olsun. Oyunun bu ne? Bu ne bu? Kırılmış ya. Ya hangi kargo ile geldi bu ya? Lanet olsun ya. Ya kanka bu nasıl bir şans ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkaya dedim ki amına bir ödül koyalım dedim ya. Bunun <laughs> dal yarra. Bu da yanıyormuş bir de yanıyormuş. Yaparım yaparım bunu ben yaparım. Yapmalım yapmalım yapacağım bunu. Yaparım yaparım. Yılın yükselen yayıncısının son hali görenlere yüreklerini dağladı. <laughs> e şimdi ben bir şey soracağım. Bu kargo neden bu şirket bunu düzen, düzgün getirmedi? Hocam, Peki emin misin kargo olduğunu? Yok kırıp göndermediklerini düşünmek istiyorum yani anladın mı? Hani bunu kırıp gönderdilerse iki sebebi olabilir. Bir tanesi bunu arkaya koyma aktif olarak kullanma ödülü olabilir Çünkü ucu falan güzel. Hani ben onu inceledim. Hakikaten de açık konuşayım yani buradan. Canınız çekmeyecekse. <laughs> yani diğeri de bir hakaret gibi olabilir. Hakaret gibi olacağını zannetmiyorum. Çünkü o zaman ödül vermezlerdi. Ee, bu sefer ilk dediğime yoğunlaşıyorum. Ee, gayet güzel bir ürün. Kırılmış ama. E, aynı zamanda 3 kişiye kadar da multiplayer'ı var. Onu da söyleyeyim. ya Bir dakika Kemal arıyor. Yine borç isteyebilir. Alo. Alo. Efendim kanka. Harbi mi lan? Bunu He? Bunu kabul etmiyorum. Nasıl kabul etmiyorsun ya? ya? bu, bu ödülü kabul etmiyorum. Götüne sok o zaman. Oğlum bizi lan ödül aldık oğlum kırık niye geliyor ya? Seninki de mi kırılmış? Ciddi misin sen ya? Vallahi kırık. Demek ki kargo şirketinde başka kanal destekçileri var artık bu geliyor aklıma yani. <laughs> Sen de bana mı diyorsun gariz bunu? Bilemiyorum ki hocam yani. Bu ödülü böyle kırmışlar bunu ne yapalım ben affedersin de bu çok güzel. Bak bu, bak haklarını yemedim. Ödül kırılmış ama 3 kişiye kadar da multiplayer desteği getirilmiş yani bu yeni ödüle. Benimki tam nereden kırılmış biliyor musun? Nereden? Başından kır. Başındaki top var ya. Evet. Kare. Evet. O yok. <laughs> Dört tane çubuk var. Ben anlamadım o çubukları alıp götüme mi sokayım? Bu arada ben daha denemedim. Ama muhtemelen o dediğin gibidir diye düşünüyorum. Kötü Vallahi sok sokmalı olabilir. Sok olabilir, olabilir. Kare Kara diyorum başında kara var diyorum benim kara eks başka bir şekilde geldi. Bu zaten kırık gelmiş benim kare. Ben de ayrı eldir tutuluyor. Kare... He bende de tutuluyor. Teserek var ya O ne demek? demek... Ki nereden bileceksin amına. <laughs> Aa bu ödül böyle ama kanka bu kare bu kadar ağır ki yani bu cam bunu taşı ya? Kanka o camın onu taşımasından ziyade bunun kargoda değil sıkıntı, paketlerken sıkıntı var bunda. Oğlum koskoca büyük bak büyük beden kutuya ödülü koymuşlar o sallanıyor ki içinde zaten. Kusura bakma kanka bu konularda devam edemeyeceğim seninle eleştiri yapmaya çünkü ben seneye de ödül istiyorum <gülüyor> falan. <gülüyor> <gülüyor> Seneye de ödül izliyorum yani kusura bakma sen anlat ama. Yok lan bana her yıl 3-5 tane geldiği için profesyonel <gülüyor> <maddi>. <gülüyor> Kargolamasını falan da biliyorum diye yani. Abi kırılmış Verilmiş ya. Yok o zaman önemli olan orada verildi mi verildi anladım yok. Abi can, can parçası. Verildi yani de böyle bakınca yüze. orta parmak gibi duruyor kanka bunu kameraya gösteriyorum şu an mesela orta <laughs> parmak gibi duruyor yani şöyle gibi duruyor yani bu ödül anladın mı yılın kırık evet. yayıncısı Yılın Kırık, en kırık yükselen yayıncısın. Anladım. Ya o kırık olsa da millet ıst etti, bıst etti, sen yılın en yükselen yayıncısısın Çağrı Ergül. <laughs> Heee tamam. tamam He. Görüşürüz. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi ben de bir şeyler söylemek isterdim ama neyse açmayayım bayramlık ağzımı. <gülüyor> <gülüyor> sen dur, sen dur. <laughs> İyi eğlenceler diliyorum. Görüşürüz kanka. Haydi öptüm görüşürüz. Abi gerçekten ödülün kırılması beni bir tık kırdı ya. Bir tane arkaya amına koyayım bunu koyacaktım arkaya. Şimdi öyle yapmayacağım. Şimdi koltuğun üstüne koyacağım. Gelen misafirler oturmak isteyen. Mesela Samet geldi diyelim ki. Amına <laughs> koyayım. Tövbe. <gülüyor> Niye lan ansızın küfür ettin kanka bu arada Sen kontrol edemedik ne? Ben bunu artık kontrol etmem lazım kanka. Titreyerek küfür etti amına bir kontrol. <laughs> Küfürün ağzından çıkarken kontrolünü sağlayamadık ya amin. Amına koyayım <laughs> mı? ya oto kontrolünü kaybetmiş amına koyayım. <laughs> Beni bağırtırmak Geçen de gelmiş ya. dün de diyor ki 2 saattir konuşuyorum niye duymuyorsunuz diye. Sonra <laughs> baktı amına koyayım. Mikrofonu kapalı kendi açıyor ama mikrofonun mikrofonunu. ya Yerram buraya geliyorsanız mütlemeyin amına koyayım ya. Mütlemeyin yayında değiliz bir şeyde değiliz. Burada bütün gece ne oluyor Bak bana mesajlar geliyor diyorlar ki abi Discord odanıza gelmek istiyorsunuz. Ulan bir bok yok odada bir bok yok. Herkes geliyor. <laughs> ne yapıyor? Porno mu izliyorlar? <laughs> ne yapıyorlar bu odada? Anlamadım ki herkesin mikleri kapanıyor amına koyayım bir yerden sonra. Gidiyorlar amına koyayım bir şeyler yapıyorlar, bir oyun oynayalım yok, bir, bir muhabbet edelim yok. Neye geleceksin ki odaya? Senin odan daha keyifli. Ben keşke senin odana gelebilsem yani, anladın mı? Bütün gece susuyorlar, saat iki buçuk gibi falan böyle birisi şey diyor. E ee, amına koyayım ne yapıyoruz? <laughs> diyor tamam mı? Bak bir tane, bir biri bunu diyor. E ne yapıyoruz? O sırada bütün miktar açılıyor. E hadi amına koyayım bir şey yapalım falan filan. Bu tartışma bir sürüyor. Ne oynayalım falan filan diye sürüyor. Tekrar tık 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 mitler geliyor. Nelerde hiç şey de yok yani. Hemen 15 dakikada insan tekrar azar mı? <gülüyor> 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 bir durun da muhabbet edelim. Amına koyduklarım. <laughs> bunları da sana sana gönderiyorum. Birini sana gönderiyor, birini gönderiyorum. Birini Batuhan'a gönderiyorum. Bunları da inşallah alırsınız. Ee, keyifli günler diliyorum sizlere de. Birini Batuhan'a gönder. Bu ödül yok, buyu benim. <laughs> bunu veremem, kusura bakma bunu ben hak ettim oğlum 2020'nin hak edişi bu yani anladın mı? Oğlum seni kesmez lan. Evet. İddialı bir ödül. Yok kanka keser burası tırtıklı biraz böyle. <laughs> yok burada bir genişliği orası benim. Beni heyecanlandıran kız bu kız mı yani öyle söyleyeyim. <laughs> Mete'ye de bunu göndereceğim, Mete anca bu. <laughs> oğlum ya şunu şuraya koyayım da Üstüne üstüne yanlışlıkla hakikaten düşüp öldürür beni ha bu. Kık diye giderim yani anladım. Üstüne yanlışlıkla düşer falan filan. Bunu da Aleykümselam. selam ee, bunu da buraya bırakıyorum. Yayında çok acil tuvaletin gelirse. <laughs> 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 Boşun boşu noktasındayım yani şu anda onu da söyleyeyim. Ee,